Merhaba dostlar. Almaty'den herkese sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Dostlar, bundan önceki iki video Ahıska Türklerinin sürgün hikayesiyle ilgiliydi. Bu videoda üçüncü ve son video olacak. Benim şahsi fikrim, diğer iki video da çok iyiydi ama bu video çok daha iyi ve içerikli oldu. Değişik ninelerle, dedelerle görüştük. Onlar bize o günleri çok daha detaylı ve gözleri dolu dolu anlattılar. Biz de dinlerken gözlerimiz doldu gerçekten. Bu sebeple bu videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Gerçekten güzel bir video oldu. İzledikten sonra da dostlar yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadan videolarımı izleyenlerin sayısı oranı %80. Bence izleyip geçmeyin. İzledikten sonra kanalımıza abone olun, beğenin, yorum yapın dostlar. Bu bizim için büyük bir motivasyon oluyor. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
14 Kasım gece saat 3'te kapıları döktüler. Açmayanlar kapıları kırdılar, açılmayan kapıları.
Bizim kent 60 aileydi. 200 tane asker getirdiler bizim kente. Etrafını öğrediler, aldılar.
Her bir eve 3 tane asker. Ellerinde tüfenkler. Çıkacaksınız.
Atıyırdılar, şeyle atıyırdılar, evden çıkanda gitmez ki yapışıyordu belə. Çıkmayacağız, çıkmayacağız. Elini yolu yerdiler, tekme vuruyor, kapıya atıyırdılar. Haydi gidin.
Camışlarımız var idi, ineklerimiz var idi, davarımız var idi. Bağırıyor ki sesleri durmuyor. Məgəm ayan oluyor, hayvanlara ayan oluyor bizim kalkmamız.
Ey Allah, itler uluyordu, mallar bağırışıyordu. Kıyamet koptu, kıyamet. Bir kıyamet idi.
Ha, gitti anam ki ondan şey getireyim de peynir getirek, yağ getirek de soldatlar döktüler. Döktüler ki sen niye giriyorsun?
Eğer bir şey diyen kimi göz günet ayağı diyor ki seni öldürürük deme.
Vallahi bak fırında ekmek yana yana, o ekmeğin günahı tutsun onları. Ekmek yana yana kaldı fırında. Soldatlar koymadı.
Halım kaldı, kilimim kaldı, döşeğim kaldı.
Üstüm kaldı. Her şeyim kaldı. Kitaplarım kaldı. Okuyordum. Her şeyim kaldı da bomboş bir çocuğumu aldım. Çıktım vagona.
Ana, baba dedi ki, ana Kur'an kaldı evden ne ettik? Dedi ki, sükuttur. Benim koynumda götür yerim Kur'an.
O kadar millet götürdüler. Sonra bir talla var idi, boş. Boş talla, yer, toprak. Orada oraya bıraktılar. Bilmem bir hafta oradaydık o tallada. Yağmur yağdı, neler oldu, hep ondaydık.
Mal nerede, can nerede? Birini yutuyor, anasını bulamıyor, biri kardeşini bulamıyor, biri tepiştirdi bizi, pres etti konserve bankası gibi.
Anam rahmetlik, babamın asker üstü başını giydi, elinde de süpürge, bizi de döşeklerin arasına <laughs> yerleştirdi. Sabaha kaçak karı süpürüyordu üstümüzden.
Getirdiler silahlarıyla üstümüze. Ona katuşa diyorlar Ruslar. Katuşa, yandırıcı şey. Üstümüzden bile koydular onları. Ki teprensez yandırırıq. Biz de güman ediyoruz ki Türkiye'den bir ilaç olur bize, bir şey olur, oradan bakıyoruz. Çünkü sinir yakın ya.
O tavarını vagonları doldurdular da yallah gidin hadi.
7 evi, 7 tütünü bir vagona doldurdular. 7 tütün bir vagona giriyorduk.
50 nefer, 70 nefer adam bir vagonda.
Kapısı yok, penceresi yok, <clears throat> taşları kırık.
Allah o günleri hiç kimseye göstermez. Çok çetin vaziyette bir ay yol gittik. Bir ay yol gittik.
Soğuk idi, soğuk. Abile vagona yaslanıyorduk ki abile kopardamıyorduk arkamızı. Buz bağlıyordu, yapışıyordu vagona.
Buzlar 5 dakika, 5 dakika tüfür edin, yere tüfüren açan o şey buzlu yerdi.
Ekmek veriyordular yolda. O ekmeği nəinki əlinlə qırmaq, baltayla o elə bil ki, oymuş, sementi qırıyorsun.
Döşekler sarıyoruz. Sokuluyorduk soğuk. Gece gündüz gidiyor soğuk.
Ural dağları diyorlar. Ural dağları. Tipi sağ.
Ne kadar milleti ağlattı sen biliyorsun. Ne kadar millet kırıldı yolda, ne kadar millet öldü. Ben küçük idim, elə adamlar ölüyordu ki o yolda. O adamları ebere sürü diyorlar, boğazdan bırakıyordular. Ya
Kış, soğuk, 17 bin candan çok soğukta trenlerde öldüler. Ölenleri atıyordular, kapıları açıyordular, atıyordular. Kurt yedi, haşabından it yedi. Meyitleri bile tapılmadı.
İki tane vayenli bu ayaklarından tutmuş sürüyorlar, öyle de vura vura başını başını götürüyorlar.
Yalvarıyorduk ki bir küçük biraz vakiti geçirin, bunu oraya götürek de bırakak. Çıkar diyorduk vagondan, yer bir yer, eğer biraz bir şey fotoğraf matora varsa, öyle çukur var ise bu çukura bırakıyorduk, geri geliyorduk. Geri geliyorduk ne göre? Bu yürek ne göre oluyordu balam? Hay bak, ben anamı ya kardeşimi ya babamı götürdüm oraya bıraktım çukurda.
ne kadar karılar öldü. Karı, bir tane karı. Sen de benim balalarımızı iki canlı, karnı böyle. Karnı ağırdı ki çocuk doğacak. Ha ha. Karıyı tuttular da poyezden bıraktılar ki poyezin içinde doğma, nerede istersen attılar poyezden.
Eləsini var ki, poyezdin altında çığınandı. Eləsi var ki, ana babasını götürdü, bulamadı.
En yer çocuğu. Bir karına bir oğlu var. Yoldaşı askerdi. Çocuğu 9 yaşında olur mu tenzili? Olur mu ki? Vagon kalktı, o kaldı.
Ölen öldü, kalan kaldı. Ural Dağı'nda bir köprüde kar yağdı, poyuz geçmedi. Elə bu köprünün üstündeyken kaldı. Sabahından geldi soldatlar 100 tane ölü suya attılar. Vagonlardan suya atıyorlar ölüleri.
Gittik Ural Dağı'nda 3 metr kar. Vagon kaldı, gidemedi. Orada 8 gün kaldık, gidemedik. Sabahıyla yatıyoruz, yattık. Sabahıyla 4 tane ailedir. Sabahıyla kalksam 3 tane ölü var. Nenem ölmüş, bir kardeşim ölmüş, kardeşimin çocuğu ölmüş, 3 tane ölü var.
Stalin, Stalin. Stalin etti.
13 sütün bir günde öldü diyelim mi? Bir lutum su akıtamadı anayı.
Öyle zaten.
Ana basmış bağrına yavrusunu, ağzı memede, ana da ölü, çocuk da ölü.
Çare ne hele değil. Ne çare hele değil. Ha? Ne etsin? Ağlıyor, saçlarını yoluyorlar, bögürüyorlar, o yadıma geliyor. Bögürüyorlar ki balalarımız, hani balalarımız. Bıraktı poyuz gidiyor. Sen ne edirsen onu et. İster kendini öldür, ne edirsen et. Dersin, o geliyor soldat, diyor sesin kes. Kesmesin vurur öldürür.
Bizim vagonu Kazakistan'da açtılar, bir vagonu düştük onda, düştük oraya.
Başladılar Kazakistan'dan töke töke töke, ahırında Namangan idi. Namangan'a çıktılar.
Götürdü, o yanda Özbekistan'a töktüler, kimisi Kırgızistan'a gitti. Her tarafa darmadağın millet dağıldı.
Haber verdiler köylere ki, ya böyle böyle kaçkınlar geldiler de her köye 5 tütünden, 5 tütünden bıraktılar.
Yemek yok, içmek yok. Karınları bağırsaklar bitmiş. Elə bögüre bögüre ölenler var idi. Ha, acımızdan.
Bir nenem dünyadan gitti de oğul. Kefin bulamadık. Kefin bulamadık ki kefine sarak.
Cemaati töktü gittiler yollarda. Soğuk, soğuk ki ne soğuk. Kış idi.
Hava soğuk, kış. Çocuğu getirelim şeyin külüne içi yerim koyarım. Çocuk ona ağada sıcak olmuyor. Soğuktan öldü. Soğuktan. Böyle. Ah. O da düştük Özbekistan'da. Ondan sonra geldik yerimize. Yerleştik. Bir tane oğlan çocuğum oldu. O da gitti onda. Film yerimi kabirlerini bilmez yerler bile.
Ot otladık, ot, mal kimi. Mal otlar, elə otluyorduk öyle. Allah da gün verdi, ölmedik.
Ot yiyen çok oldu, ot. O ot da adamı şişiriyor. Şişiyor adam.
Boynu kulağı ot yesen, çok yesen şişiyor.
Evvel acı şey yeşil su evvel ağzından akıyordu. Çünkü mede kabul etmiyordu, hep boş ot.
Ot yiyip yiyip millet şişti. Biri o yanda devriliyor, biri bir yanda devriliyor. Benden küçük bacılarım var idi. Hep öldüler. Evimin kızları var idi elə. Hepsi rahmete gitti.
Az bahar oldu, ot yok, bitmemiş, şey, yonca bile olmuş. Yonca yedik. Yoncadan baktık ki sonra abla kara böcekler çıkıyordu yoncadan. Gizleyeni yerdik ki malum görmesin, döşürüyor getiriyordu. Bakıyordu ellerimiz kapkara olmuş, kurtlar geziyor. Yedik, çok çocuk onda öldü. Çok ihtiyarımız onda öldü. Benim anam acından öldü oğul.
Köyde bir tane insan kalmadı. Hamısını Türk adında ne var hamısını sürgün ettiler.
Oğlum ben Türk'üm, ehli İslam'ım. Elhamdülillah.
Yok, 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 yok. Allah etmezsin ki. Allah bizim dilimizi elimizden almasın.
Müslüman adam öz dininden dönüp başka bir dine ötemez. Yok.
Ben Türk kızıyım, Osmanlıyım. Osmanlı'dan kalanım.
Biz her nerede olsa Türk'ün adıyla yaşadık. O Türk şeriatını yitirmedik. Müslümanlığımızı yitirmedik.
Gurur duyuyorum Türk olduğuma. Ne olsa da, ne taraftan rüzgar gelse bize, ben Türk'üm.
Oğlumcan, benim eğitim Türk, İslam. Benim familyam ki Süliyev'dir. Ben Suladze olmak istemiyorum. Kmaladze olmak istemiyorum. Çeçici olmak istemiyorum.
Ama bizi istersen boğazımdan kes, Türk'üm, Türk'üm kardeş. Türk adıyla da bizi mefettiler.
Vatan biz için əzizdir, ne söyleyecek, candır, ciğerdir, vatan, vatansiz kuş ne olur? Ne olur?
Anam, babam hep siyah çekiyorlardı, bir görsek de ele ölsek. Eşidediler ki Türkiye'ye gitmek var, uçardılar. Türkiye, Stalin'in vaktinde Türkiye'nin adını yanabilirdi ne? Ama hırpalar kapatırdı ki sen Türkiye'yle niye söylüyor?
Oo, vatan hiç deme ola. İsterim ki bu torpağa bile, sarılımda yattım o torpağa gidende.
Bizi sürgün ettiler, bu bir büyük cinayet. Evimizi, barkımızı yandırdılar, bir büyük cinayet. Kabirlerimizi mefettiler, ölüden şeytan vazgeçmiş. Onları da mefettiler.
Ondan camımızın bütün o eşyalarını yandırmışlar, kitaphanalarını ki kisme bundan gelip istifade edip bu kitaplar onlara aittir demesinler.
Türk milletini bir kısaca size tarifleyeyim mi? Bizim Ahıska Türklerin yani. Biz sizin parçanız.
Giden yerlere selam söyleyin bizden. <laughs> Bizi vatansiz koydular. Böyle de kaldık. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Kema sallayte ala İbrahim ve ala İbrahim. Yaradan'a kurban, sana sığınmışım ey yoklarla var. Bu uşaklara uzun ömürler ver Yaradan'a kurban. Dileklerini kabul eyle Yaradan'a kurban. Aç susuz koyma Yaradan'a kurban. Hayırlı vakitler, hayırlı sabahlar Yaradan'a kurban. Allah'ım can, Allah'ım can, sana sığınmışım Yaradan'a kurban. Ne edeyim daha Yaradan'ıma şükür Allah. Kılıcınız keskin olsun balacan, yolunuz açık olsun. Allah hayırlı yollar versin.
Düşmana yol verip de bu Müslüman halkımızı ezdirmesin Allah.
Allah Türkiye'mizin bayrağını yukarı kaldırsın, ömrünü uzun etsin, yerine bereket versin. Çel çocuğuna iman, insaf versin, canınıza sağlık versin, tarlaza dem versin, evize nan versin, sofrası dolu olsun, gözünüz kuru olsun.
Nerede Mehmetçik olsa Allah korusun onları, hepsini korusun.
Türk askerlerine, Türk milletine, Türk devletlerine, bütün Allah onları korusun. Onları Allah saklasın, onlara Allah zeval vermesin. Onlara göz diken düşmanların gözü kör olsun.
Allah Türk milletini saklasın.
Allah Teala Türk milletini, devletini Allah Teala korusun balam.
Allah bizim Türk milletimizi sağ, selamet, ömürler uzun olsun. Allah kazadan, beladan saklasın. Allah Türk yok adımızı Allah Teala yukarı kaldırsın.
Erdoğan'a da Allah razı olsun. Allah ömrünü uzak etsin ki o bizim o kadın cemaatimize bakıyor, yardım ediyor, kömek ediyor.
Erdoğan'ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah Teala Türkiye'mizin prezidentini 100 yıl yaşatsın. Biz gün görek.
Erdoğan'ımızın canı sağ olsun, bayrağını uzatsın.
Erdoğan, ben sana dualar edeyim. Allah'ın duası olsun. Düşman ayak altı olsun. Dostlar yücelsin.
Biz bir ölüp bin dirilirik. Belə de devam ediyor. Belə de devam edecek. Allah'a sığınmışıq. Allahu Teala bizi bizden ayırmasın. Allah razı olsun hep bizden.
Ya Rabbi sen bu duamızı kabul et, yolumuzu izimizi açık et. Ya Rabbi sen Müslümanlarımıza kuvvet ver. Amin. Allahu Ekber.